Aslında bu çocukların gelişim evrelerinde 4-8 yaş arası, 8 yaşına kadar çok hızlı bir gelişim olabiliyor. Yani yürümeleri gecikse bile bu çocukların tedavilerinde biraz ısrar etmek, sabırlı olmak lazım. Gelişmeleri çok yavaş oluyor, yürümeleri gecikiyor, tedaviye cevapları geç oluyor. Burada evet tedavi cevap vermiyor gibi bir karamsarlığa kapılmadan sabırla doktor ekiple iyi bir iletişim kurarak tedavilerinin devam edilmesi lazım. Bu çocuklardaki en önemli konulardan bir tanesi kısa süre içerisinde bu çocukların ayağa dikilir pozisyona getirilmesi, sadece kas iskelet sistemi açısından değil, diğer tüm sistemlerin iyi çalışması açısından çok önemlidir. Bizim hedefimiz budur. Öncelikle riskli bebeklerin tespit edilmesi, bu riskli bebekler tespit edildikten sonra erkenden fizyoterapiye ve diğer tedavilere başlanması, çocuğun ayağa dikilir pozisyona getirilmesi, yürüyemese bile cihazlarla, ortezlerle ayağa dikilir pozisyona getirilmesi bu çocukların tedavilerini çok olumlu yönde etkilemektedir. Bu yönde de dediğim gibi yani teşhis koyulduğundan itibaren aslında fizyoterapiyi bırakmadan ve takiplerini bırakmadan yapması lazım ama gelişim açısından bakıldığında dediğim gibi özellikle çocukların boylarının uzadığı dönemde çok dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü kemiğin uzamasına kasların uzaması yetişemiyor. Kaslar kısa kalabiliyor. Bu sırada belki bir müdahale de gerekebiliyor bu hastalara. Konservatif veyahut da cerrahi fark etmez. Ama tedavilerinde bir değişiklik yapmak gerekiyor. Özellikle bu büyümenin hızlı olduğu dönemlerde ailelerin çok dikkat etmesi gerekiyor. Bu dönemde kontrole getirmelerinde önem arz ediyor. Bir diğer konu da bazen bu çocukların gelişimleri birden kötüye doğru gitmeye başlıyor kas iskelet sistemi. Burada da nörolojik sistemle ilgili kötüye giden bir durum ortaya çıkmış olabilir. Burada da mutlaka kontrole getirmeleri gerekiyor. Kişilerdeki, çocuklardaki gelişmeler çocuğa özel olduğu için o net olarak şu yaş mutlaka diyemiyoruz. Bazı çocukların boy uzaması geç oluyor, bazılarının daha erken oluyor. Ama gelişimin hızlı olduğu dönemlerde mutlaka kontrole getirmelerinde fayda var.